Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir ETS2 videosuyla karşınızdayım. Özkan var tekrardan. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Çok yavaş giriş yapmayacağım çünkü oluk oluk terliyoruz. Özkan bir şey demek ister misin?
Çok, çok sıcak arkadaşlar. O yüzden hızlıca videoya geçiyoruz. Hızlıca ama.
Tamam, mikrofonu biraz ağzına yanaştır. Hadi Özkan sen çıkış yap.
Çıkayım bak şimdi, çıkıyorum. Hazır mısın?
Aynen.
Ses kontrol 1 2.
Şu an süper. Bakayım bir. Evet.
Evet, uçtum, bay bay.
Yolculuğumuz bu arada 575 kilometre gibi bir uzunluğu var. Barcelona'ya gidiyoruz. Madrid'den Barcelona değil mi?
Aynen. Biraz da İspanya DLC'sinde gezelim dedik.
Setra modumuz var. Modun linkini açıklamaya koyarız. Eğer beğenirseniz. Araç da bayağı hızlı ha Özkan.
Bayağı atik bir şey.
Yani güzel güzel yapmışlar yani.
Felaket.
Saçları da yakaladık, gözlere giriyor.
Evet. İşçi bulma kurumu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler ETS.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bak şimdi eski şoförlerden kim kaldı? Bir ben.
Abi özlemişim ha.
Başka da kimse.
Oğlum İberya'dayız değil mi şimdi biz?
Başka da aynen. İberya'dayız. Bu arada ilk defa kullanıyoruz ha İberya'da.
Yok be oğlum, İberya'da çekmedik mi hiç?
Yok. Ben öyle hatırlıyorum yani. Şu an bir saniye, bir saniye buradayız.
Şu an Cordoba'dayız ha.
Cordoba mı? Bilmiyorum ki neredeyiz. Nereden gidiyoruz lan? Ha, buradan gidiyoruz.
Düz oğlum ya. Araç var mı? Yok.
Şimdi sen yine aşağı aşağı gidersin beni böyle.
Hiç sorma ya. Hep böyle aksaklık oluyor.
Arkadaşlar bundan ortalama <laughs> bir ay önce bir video çekiyorduk.
Dinleyin.
Yine ETS sizler için. Harika bir MAN F2000. Ama araba ne kadar güzel biliyor musunuz? Anlatamam. Bakın anlatırken yoldan taştım. Arkadan görüyorsunuz.
O kadar güzel yani.
Yani yolumuz da gayet uzun. Yani galiba Rusya'dan bir yere iniyorduk ama nereye unuttum. İşte bu video böyle çok harika gidiyor. Böyle videonun yarım saatine geldik böyle. Sayın Yekta Göksu kendinden geçerek yolu karıştırdı. Yarım saat yoldan dönmeye çalıştık.
Evet.
Taklalar mı atmadık. Yani harika bir videoydu ama çok...
Ama harbiden efsane bir yoldu ya. Yani bir de iyi değildim ama o dönem ya gerçekten. Leş gibiydim ya.
O zaman bizi mahvetmiştin sağ olsun. Ben seni arkadan göremiyorum. Arkamda mısın?
Evet arkandayım. Ya abi bak.
Bizi mahvetmiştin de bir saniye bana biliyorsun. Ah be ulan.
Ama
Düşündüğüm mesaj gelmedi.
<laughs> arkadaşlar Özcan Çok <laughs>
Ne Özkan? Ne?
Çok şerefsiz diyecektim bile.
Yok yok, ne alakası var?
Yok abi ben şerefsiz değilim, ne alakası var ya?
Ne alakası var?
Yolları güzel ha, biliyor musun? Gerçekten.
Farklı birleşme şeyleri var böyle. Arkadaşlar.
Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Eğer siz keyif alıyorsanız ne mutlu bana.
Kanka sen tırsın, niye solluyorsun ki? Devam et, devam et.
Sen önünde araba var mı? Oğlum taksi var la dibinde oğlum.
Var tabii. Ha, ayna gözükmedi. Pardon taksi. Vurmadım ki. Vurmadım ki.
Vurmadın ama evet. Yol ver la.
Sağda orada kal, orada kal, orada kal, orada kal. Sağdan aşağı ineceğiz.
Öyle mi? Tamam. Minik önümde Fiat 500L var ya.
Ha, sizin eski araba.
Bizimki bir yer oğlum Ege'ye la.
Ya o benziyor kasa olarak ya.
Oha 550 Ege'ye nasıl benziyor oğlum?
Egea Cross'tu ama sizdeki.
Ay cross değildi oğlum, bizdeki mirror paketti.
He, özür dilerim.
Ege mirror o cross değildi bizim.
Bak takografım da çalışıyor. Takograf.
O ne demek lan?
Var ya hani şoförler belli bir şey yazması gerekiyor falan. Oğlum yollar güzelmiş ya, ayrımlar falan.
Harbiden güzel oğlum, bu ne lan böyle, bu nasıl bir yol oğlum?
Havada nefes.
Baya biraz hızlı geçtik ama olsun ya.
Baya yavaş oğlum yavaş. Temkinli bak köşede polis var.
Tamam sen emniyet şeridinden gitme de yavaş yavaş.
Heh, pardon. Arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamam sıkıntı yok, ben tahmin ediyorum.
Yo yo onu yapmıyorum yani. Uyumuş.
He olur mu?
İnsan bir iyi geceler der ya.
Bizim yere göğe sığdıramadığımız bizi bir vedaya sığdıramadı.
Yok yok.
Yine baş.
Yok yok yok.
<laughs> Yok başlamıyoruz. Geçenki videoya bu şekilde sıçmıştık, o yüzden.
Yok yok yok. Bak böyle bir motto yok. Ama böyle bir motto yok şu an.
Evet.
Vallahi küfür ederim. <chuckles> Aynen.
Küfür ederim. Sola geçeceğiz değil mi?
Aynen.
Araç yok. He.
Fena küfür ederim yani. Beni var ya mahvedersin ya.
Yok ya, bugün öyle bir moda düşeceğimi zannetmiyorum.
Yani bence de ne gerek var biliyorsun. Şu an ne güzel İspanya'nın güzel topraklarında.
Bak sana çok güzel bir laf edeceğim ve izleyenlere.
Ne diyeceksin? Yok deme deme.
Dinleyeceksin ama deme sonra. Yo yo öyle bir şey değil la.
Şimdi Hasan Sabbah diye girme de.
<laughs> Aslan Sapan ne alaka oğlum? Yok la, güzel bir hani böyle.
Sen bu aralar Ezel izliyorsun ya, o yüzden.
Ya yok raconla ilgili bir şey değil. Böyle insanı iyi hissettirebilecek bir şey. Eğer nasipse ne yaparsan yap, nereye giderse gitsin nasip olur.
Evet mesela. Evet.
Ama eğer nasip değilse ne yaparsan yap, bütün ihtimaller bir ara bile gelse nasip olmaz.
Evet doğru.
O yüzden salla ki.
Evet. Kim söylemişse iyi söylemiş.
Ya bir film repliğinden çaldım ama.
Ulan yine filmden çaldım bir şeyler.
Nereden çalacağız? Özkan biz yazar mıyız? Özkan bu ne oğlum, bu Dorse kamyon çıktı karşımıza. Modu yapan da kimse ellerine sağlık. Gerçekten güzel yapmış ya. Senin arkana geçeceğim ben ya.
Hı hı. Geç. Şu dayı önüne bak, terliyoruz burada.
Ne dayı, ne bakıyorsun dayı dayı.
Arabada klimalar çalışmıyor. Oğlum çok sıcak arkadaşlar. İstanbul yanıyor.
Sağa geç ya.
Geçeyim sağa, sen yeter ki iste. Bak ne güzel. İspanya'nın çiftçilerin yanından.
He.
Geçiyor.
<laughs> Ne alaka oğlum? Çiftçilerin yanında, ineklerin yanından.
Ne
Ama yollar harbiden güzel ya.
bileyim biraz.
Vallahi ben sardı ha, biliyor musun? Biraz da özlemişim oynamayı.
Ya o otoban bile olsa çok güzel.
Şu Rotterdam sesini de biraz özlemişim. Ya böyle. Aynen.
Bak seninle bir gün ATS oynayalım. Bir tane Amerikan. Sende var mı?
Yok bende yok.
Tüh be. Bak şimdi bunu 130'a solluyorum, izle. Sen yine arkada kaldın. Ya sen var ya.
Oğlum ben anlamadım ki sen nasıl, ben 120 ile gidiyorum, sana nasıl yetişemiyorum? Sen 150 ile mi gidiyorsun Johnny?
<laughs> Yo.
Ne oğlum o zaman?
120 ile of takla atıyorum galiba şu an. Arkadaşlar geçen video bir takla attım. Allah sizi inandırsın. 4-5 sıra takla attım ya. Çok felaket. O gün ama iyi değildik.
Ben evet bayağı kötüydük, o videoyu yüzden sildik ya.
Bayağı.
Ben Dorse'nin arka tarafını demirlikleri şey bu ne derler bariyerlere geçirdim.
Bariyerleri sıkıştı.
Özkan bir 100 kere gidip gelip bana vurmaya çalıştı arkadan sıkışan yer çıksın diye.
İşin kötüsü ben de arkaya o yola dönmek için döndüm de ben de sıkıştım.
Sonra servise gittik, serviste tekrar oraya kadar sürdük. Sonra ben ters yoldan Özkan'a gitmeye çalıştım.
<chuckles>
Yolu kaçırdım falan. Bir baktık sıçıyoruz. Sil. <laughs> Dele dele.
Direkt uyumaya gittik. Direkt.
Direkt Alt F4 Enter Go sleep.
Aynen, direksiyon topla uyku.
Ama bu sefer öyle olmayacak. Bu sefer gelecek bu video.
Bu video gelecek yolda yolda.
Özkan yol yani gerçekten bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Bu Adıyaman'dan Kahta'ya giden yollara benziyor. Ciddi söylüyorum, böyle toprak arazi, yüksek bayırlık dağlar falan kumlu böyle ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Adıyaman'a gelmiş biri olarak, tamam mı?
De benziyor değil mi?
Benziyor. Harbi benziyor.
Çok benziyor ya.
Böyle dağların arasından geçiyorsun falan. Ne gidiyorum ha var ya.
Benzin durumumuz nasıl ya? Gerçi aracı yeni aldık ya, full oluyor.
Arabayı yeni aldım.
Niye boş ya yıllardır?
Kaçta geliyorsun şu an?
Şu an 133.
138'e gidiyorum.
İyi ya.
Bak Kahta'nın dağlarına geldik.
<laughs> Urfa'nın etrafı.
Frenle frenle frenle. Ya sen frenleme, zaten çok yavaş geliyorsun.
Yolların eğimi falan da çok güzel.
Anam anam.
Canım anam.
Anam anam.
Şş, dayı önüne.
Garip anam. Oğlum harbiden benziyor Özkan, şu taşlık dağların içerisinde yer alan.
Dayı önüne bak.
Bu ne oğlum?
Ben var ya aynı kazma gibi sürüyorum. Herhalde bu videonun sonuna doğru bir takla atabilirim.
Otobüsün sesi de çok güzel ha Özkan.
Bak ben seni yine kaybettim ya.
Ben seni görüyorum ya, aramızda
Yani 140'la gidiyorum ben.
136.
Sen bana yetiş diye 120'ye düşüyorum.
Arada işte fren yap oğlum, böyle kafanı çalıştır, beyin bedava ya.
Oo, neler de biliyorsun ya.
Ya biliyoruz canım biz bu işi. Dalga geçme.
Beyefendi sağa geçer misiniz? Otobüsün fazla hızlı da. Bekle yavaş gel. Bu ne selektör çakıyorum. Geç. Pardon. İpne mipne halkımıza düzgün konuşalım. Dayı sen var ya bizi mahvettin bizi Passat.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Bitirdin bizi. <laughs>
Dayı bizi mahvetti ya Passat. Ama ne gidiyor ya araba.
Passat da piyasadan kalktı he. Üretim durdu sıfır.
<laughs> Neyse bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Yapsan Allah ne diyecektin, çok merak ettim. Linç çek bir kere, bir şey olmaz.
Yok. Yok.
Zaragoza'ya geldik ha.
Aynen. Zaragoza'nın altından geçiyoruz.
Bütün ilçelerini biliyor musun Barcelona'nın?
Yanımda.
Çünkü İspanya Ligi'nden dolayı.
Barcelona değil la. Manyak.
İspanya oğlum, İspanya.
Ha, İspanya diyeceğim. Barcelona değil.
Pardon yanlış söyledim. İspanya ülkesinin bütün illerini biliyorum ya.
Bilirsin.
Real Zaragoza diye bir takım vardı, oradan biliyorum.
Real Zaten hepsinde bir Real var. Ben çözemedim. Real ne demek acaba?
Real'den sonra bir tane. Ya muhtemeldir bir şey demek bilmiyorum ki.
Bak Real ne demek acaba? Bunu araştırmak lazım. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yol la? Oo, köprü bağlantısı var mı? Felaket baba akıyor.
Efsane ya, yemin ederim var ya, yani yollar gerçekten güzel lan.
Ama aynı çöl gibi bir iklimi varmış herhalde. Son defa.
Araç yoktu galiba. Varsa da gümletiriz, ses gelir zaten.
O nasıl bir teori?
<laughs> Böyle abi, bizde böyle yürüyor işler ya.
Fena gidiyorum ha. Yavaşlayayım mı?
Biraz yavaşla oğlum, sen ne yapıyorsun ben anlamıyorum ki. Oysa sen virajdan 200'den mi dönüyorsun ya? Oğlum biraz simülasyon, biraz gerçekçi, biraz sinerji, biraz enerji.
Yo. <laughs> Bu ne oğlum? Fena gidiyorum fena. Fenalık baba. Fenalık.
Oğlum tır korktu, yemin ederim bana yol verdi Özcan.
Otura ben selektör çaktım başta.
Benim selektör neydi lan?
Oho, daha selektörü bilmiyor ya.
Gişe mişe geç, geçiden niye geçelim ki oğlum? Ülke değiştirmiyoruz ki.
Oğlum Avrupa'dayız lan. Bu arada bir gün sana bunu bu bir tane videoda yaptıracağım. Bir videoda arkadaşlar yaptıracağım. Böyle bizim Bulgar sınırında, yani Türkiye'nin Sırbistan, Bulgar, Macar gibi yerlerde arabayı X-ray'den falan geçiriyoruz.
Evet ya baya benim de hoşuma gitmişti ilk.
O çok o çok hoş bir şey yani. Ben şaşırmıştım. Hani kaçayım falan dedim, kaçamıyorsun. Arabayı inceliyorlar.
Bir de ben ilk girdiğimde çözememiştim biliyor musun? Sanki gidiyorum geliyorum duruyorum. Meğersem biraz durmamız <laughs> gerekiyormuş.
Evet, biraz beklemen gerekiyor yoksa olmuyor.
Uf, arabanın süspansiyonu efsane ya.
Orada güzel zıpladık değil mi? Tıs yaptı.
Aynen.
Ne gidiyorum ha Yekta. Oğlum babam bizim biliyorsunuz Ulusoy, ben Ulusoy kullanıyorum.
Güzel gidiyoruz.
Bizim memleketin şoförleri de böyle uçuyorlar.
Ben de Gülaras kullanıyorum. Gülaras'ta çok gidip geldim Adıyaman'a.
He, ben Güleras'ı çok bilmiyorum ya.
Hey hey gidi günler. Çünkü Trabzon'uz nereden bileceğim?
Aynen, biz Ali Osman Ulusoy, Metro, Kamil Koç. Bunları biliyorsun.
Ne gibi neydi? Ne zamanlardı ya. Çocuktum biliyor musun?
Sen bana
Ben Gülüsoy'dayken çocukken annem bile ayağının dibinde yatardım küçük. <laughs> Bu otobüsün dibinde yatardı ya.
he. Oğlum gişe gişe dedin, senin şom ağzına koyayım ya.
Lan yürü git ya. Ya lan bir bırak.
Ha gişe gel. Gişe geldi, pardon yatıyordum biraz, şeritten kaydık. Şimdi dikleneyim.
Oğlum harbiden çorak araziden geçiyoruz diyorsan hiç yeşillik yok ha böyle. Sanki su vermeyi unutmuşlar.
Nereden geçeceğiz?
Oo. Oğlum bu tırtıklı şeritlerin üstünden geçerken şey yapıyor lan. Turut turut yapıyor.
Ha, o yeni geldi, bazı map yerlerde var.
Bu eskiden yoktu abi o. Ayo bayağı iyi.
Otomatik açılıyor kapı.
Fark ettim ya. Bu çok, bak bu çok güzel bir detaydı, bunu yapmışlar helal. Ya bana yol ver ama ya. Gerçi iki şeritmiş, tamam. Şuradan girsem başkası yok galiba.
Arkamda mısın? Gaza basıyorum ona göre.
Aramıza dağlar dağlar.
Yo öyle bilmiyorum. Röportajım iyi. Şey söyleseydin.
Ya sen de hiçbir şey bilmiyorsun ki.
Hayır, Cem Adrian'dan aramıza girmiş dağlar denizler deseydin o zaman okey.
Ne? Oğlum ben ne bileyim Cem Adrian. Gerçi biliriz de yani. Dinlemeli ne kadar oğlum ben bu saçta. Ulan!
Ne oldu?
Oğlum saçları yıkadık ya, saçlar gözlerime giriyor ya.
Ben bak bugün bir vurdum 3'e.
Vallahi kafa biliyor musun? Şey gibi olmuş yani. Havalimanı gibi.
Bir şey diyeyim mi? Ya, çok komiksin gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar kızmayın Özkan beni çok linç ediyor. Bize geldi. İçimden geçti. Acısını çıkartmaya çalışıyorum.
Of nasıl geçtim içinden. Aa, arkadaşlar haklıydım ama. Hepsinde haklıydım. Kendisi de biliyor zaten. O yüzden şu an güya üstüme geliyor ama boş.
Teneke.
Aynen.
Yok bir sitemin.
Hayatta her şey kısmet.
Yoktu gençliğim.
Lan soldu gençliğim Yekta.
La Özkan oğlum ne bileyim, repertuarımız o kadar geniş ki kelimeleri karıştırabiliyor. Sen niye bizi böyle küçük düşürüyorsun ya?
Bro, bro röportuar deyince de ben biliyorsun.
Tabii canım, sen şey gibi bir adam olduğun için neyse söyleyemiyorum.
Her şey var.
Özkan sen tır gördüğün zaman dayanamayıp böyle yalayasın geliyor herhalde yandan.
Ayıptır ya. Silme geçesim geliyor.
Ya niye öyle yapıyorsun? Eksi bir puan mı veriyor?
Bilmiyorum ki. <chuckles>
Şey var ya, trafik racer var ya telefonda.
Deneyim kazanıyorum, deneyim.
Kesin canım.
Bak nasıl gidiyorum. Uf. Çekil lan önümden. Ananı ya. Ananı ya. Yekta frene bas.
Fren ya. Lan. Özkan senin kafana pırtlayayım ya gerçekten. Ya fren yap, niye diyemiyorsun oğlum? Ben senin önünü göremiyorum hani, ben sana göre sürüyorum. Devam et, devam, ne yapıyorsun?
Ben söyledim fren diye.
Bakayım şoförler ölmüş mü bakayım da.
Oğlum dedim fren dedim.
Yo tamam.
Fren dedim. Dur kafamı dışarı çıkartayım bakayım. Oo. Yekta fren dedim. Bu öndeki ipne Skoda çok yavaşladı ya.
Tamam sola gir hadi, gir gir gir, devam edelim ya. Allah belasını vermesin, bu nedir ya?
Ya
Skoda'ya bir koydum arkadan var ya. Vallahi çakarım böyle ha, şerefsiz ya, önüme kırıyor.
sen benim aynada var ya <chuckles> şaha kalktın ama.
Ben aracı altıma aldım gibi oldu. Bir araçla çiftleşiyor gibi oldu <laughs> otobüste.
Oğlum
Atlattık ha, ucuz atlattık.
ciddi söylüyorum üstüme adamın üstüne.
Evet evet.
<chuckles>
Direksiyon bir kendinden geçer gibi oldu da.
Oğlum çok komikti ya.
Vallahi billahi ya.
Ben sana fren dedim. Ben
Oğlum trafik. <laughs> Ya böyle yapıyor bir de gülüyor, ben sinir oluyorum ya.
<chuckles> Ama ya
Yapıştım var ya sümük gibi bir artık fren tutmadı, kaydı muhtemelen Özcan.
ama komik yani.
Pat bir koydum, sonra altıma aldım, sonra böyle dans ettim üstünde galiba, sonra düştüm.
<chuckles>
İyiydi ama ya böyle şeyler deneyim yani. Çünkü insan
Deneyime bak.
denene denene öğreniyor.
Üstüne çık araba.
İyiydi iyiydi. Bak boğazlarım ağrıyor, çok güldürdün beni.
İyiydi iyiydi. Vallahi ben de rahatsızım ya. 2 gündür video çekemiyorum. Şu an oluk oluk terliyorum. Anlamadım ya. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar sizi 2 gündür bu videosuz bırakıyor. Spider-Man'in yeni bölümünü çekmemiş. Ben de dedim ki gel buraya bir ETS çekelim.
Ya oğlum baş... Yani... Aynen. Çok kötüydüm abi. Video çekecek durumum yoktu. Harbiden yoktu yani. Ya bilgisayara pusardım.
Oğlum son gaz gidiyorum, umarım takla atmam.
Lan oğlum ya. Ya sen nasıl bir manyaksın oğlum? Böyle girilir mi sol yoldan ya?
<chuckles> Gördün mü nasıl girdim? <chuckles>
150 ile <laughs> E5'e giriyor sanki.
Şey bu şey, Kuzey Marmara Otoyolu Porsche'lar gazlıyor. Bu diyor ki en sağa git diyor bana şu an navigate. Navigate. Navigate ayıptır la. Yani bu kadar da dışlanmamıştım hayatım. 59 euro aldı benden. Allah'ım. İspanya devletine feda olsun.
İspanya, İspanya olalı.
Oh.
Vurt vurt. Vallahi güzel olmuş harbiden.
10 numara olmuş, 10 numara.
Ya aynen, aynen. Otobüs sürmek de çok keyifli ya. Şaka maka bir tarafa gerçekten zevkli. Ben şeyim ya, böyle mikrofonla bazen böyle sanki göz göze geliyorum. Böyle mikrofonla böyle bakışasım geliyor. Şu an ağzımın dibine yakın ya böyle.
Mikrofonla bir saniye, bir tane tabelada şey gösteriyor.
Ne?
Sanki müze evi gibi bir şey ama göremedim. Sağ tarafa bakıyorum da göremedim. Hani duru. Oo ne diyor? Yemek, yeme içme sıçma serbest.
Nasıl bir yerden geçiyoruz la böyle? Bayağı açık sözlüsünüz.
O Porta de Barcelona yazıyor.
La Barcelona.
Bak gördün mü?
Oğlum ne çabuk geldik lan.
Yok. Hızlı şoförleriz biliyor musun? Arkadaşlar pardon pardon.
Hızlıyız. Bizden hızlısı.
Pardon zeytinci dayı bir çekilir misin? Türkiye'den ithal ettiğin çok belli. Çekil.
<laughs>
Bunlar Tekirdağ'dan alıyor ben biliyorum. O sola geçeceğiz, sola geçeceğiz.
Ya vallahi kahretmesin şimdi ben şimdi ne yapayım, buna koyayım mı?
<chuckles> Bekle biraz. Ha, dur şunu bir okuyayım.
Ne manyak.
Riera de bu. He, Riera de Rubi yazıyor. Ne demek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Bilenler yorumlara.
İspanyolca çok güzel bir dil ama ya.
Fransızca.
Como está bro? Como está?
Gracias.
Teşekkür ettim bana. Muy bien miydi? Öyle bir şeydi galiba.
Oğlum sen bana belki sülaleme küfür ediyorsun Özkan, ben bilmiyorum şu an. Sen ne diyorsun biliyor musun sen ne dediğini?
Como estás? Nasılsın diyorum.
Tamam, sukabiliyat.
Sen benim sülalemi sövdün oğlum.
Öyle mi?
Evet.
İzine ku.
Hayır, hayır.
<laughs> Ne diyorsun ben hiç bilmiyorum ha.
Yekta ailevi değerleri kayıyorsun.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Ne demek ciddi, açık açık söylesen böyle şeyli ama sansürlü.
Nasıl söyleyeyim şimdi Yekta?
Oğlum yani iki kelimeli bir küfürse A nokta bilmem K de mesela. Ne bileyim işte ölsem.
Bildiğin o nokta şeyin
Oha.
Rusçasını söylüyorsun.
Allah Allah.
Aynen kes.
Ben sana söyler miyim öyle bir küfür?
Söylemezsin de.
Gülelim diye söylüyorum.
Söylemezsin de.
Ortaya söylüyorum oğlum.
<chuckles> Diyorsun.
Diyorum tabii sukabiliyor. <laughs>
Bak deme şunu alo.
Oğlum sana demiyorum, salak mısın sen? Sana söyler miyim öyle bir küfür ya? Bilmiyorum ki ne olduğunu ya.
Demezsin de.
Ama de terno ne?
Demezsin de.
Bu ne İspanyolca?
<chuckles> İspanyol
Mediterrano. Biliyor musun bunlar nereye?
Biliyorum biliyorum. İspanyolca ama Kürtçe. <chuckles>
<laughs> İtalyanca oğlum, İtalyan. İtalyano. Importante, tante.
<chuckles>
Mediterrane, okey.
Şerefsizler niye bizi buradan sokmadılar?
Oğlum bizi niye burada saçma bir yola soktu Özcan? La oğlum buna koyacağım.
Şey.
Oğlum bu ne biçim değişik bir yolla Özcan böyle? Ben yanlış yola girecektim ha.
Aa sıkıştım. <chuckles>
Bunun bizi niye bu? Oğlum
Ya bro böyle giriliyormuş demek ki ne bileyim.
ya geri zekalı bu yolu yapan fizikçi şimdi ben. Bu ne oğlum? Fizikçi ne alaka oğlum ya? Yol mühendisini ya. Oğlum ben buradan da U dönüşü alacağız galiba.
Beni görmüyor musun? Bir bana doğru gel.
Oğlum kafayı karıştırıyor yol. Bu ne biçim bir yol?
Ya seni Barcelona'nın limanlarına getirdim işte. Daha ne istiyorsun?
Oğlum nereden gideceğiz bilmiyorum ki. Ben şu an gidiyorum bir yerden. Ha doğru girmişim tamam.
<chuckles> Bak görüyor musun? Bak.
Importante, tante, medetekiri.
<chuckles>
Yalnız bir Kürtçe bilen birisi izlerse direkt alt F4 ya da bizi spamlar. Ya oğlum.
Kafayı.
Önünde araç yok, neyi bekliyorsun ya? Allah'ın belası ya. Sinirim bozdu salak ya. Yürü git ya. Vallahi sinir etti beni salak ya.
Oğlum nereye çıktım ben ya?
Özkan bana ne koydu? Özkan bana koydular. Özkan ben nereye geldim oğlum, yanlış mı gidiyorum?
<chuckles> Evet yanlış gidiyoruz.
Ciddi olamazsın. Şeye bineceğim, limana girmeyeceğim mi?
Hayır hayır yanıma gel.
Ciddi olamazsın.
Evet.
Ben birine koydum da şey yap.
Ben şeyi çözemedim ya. Şeye niye giremedim ben? Park alanına. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün aksilikler beni buluyor ya Rabbi, sen bana sabır ver ya Rabbi.
Ben hayatımda daha yetenekliyim.
Bir de kırmızı ışık var, Allah bin belasını vermiyor.
Ben hayatımda bu kadar yetenek.
Sen oğlum sen neredesin sen? Oğlum bu ne la, bu Skoda niye yolun ortasına girdi sen?
<laughs>
Oğlum geri kamerası varmış. Sen gerçi söylemiştin lan bunu. Ya oğlum yürüsene oğlum. Oğlum bu salağı görüyor musun benim önümdekini? Direkt tabela vurup vurup geri geliyor. Nereden gireceğim sen? Sağdan buradan mı gireceğim?
Sola gel, sola gel.
Oğlum bu DLC'nin ta. Allah belasını vermiyor, bu nedir ya?
Şu an ters yöndeymişiz, onu fark ettim.
Senin kafana
Tam burada sağa gir, sağa gir, araba gel.
Nasıl gireyim Özten buradan, böyle bir dönüş var, otobüs bu oğlum altımızdaki la. Of. La oğlum. Senin kafana osurayım Özten gerçekten ya. Bak küfür etmeyecektim de yani gerçekten kafana pırtlayayım ya. Oğlum nasıl bir manyaksın sen? Dörtlümüzü yakak bari, millet bize küfür etmesin. Tamam dayı biraz dayan, dayı biraz dayan. Kaldırıma çıktım, gelene gidene koydum yani. Videonun başlığı belli oldu, trafik canavarları. Allah'tan otobüsü sürmesi keyifliydi.
Oğlum bana uyarı geldi.
Ne uyarsın?
Sence? <chuckles>
Çok bağırıyorsun herhalde.
Evet.
Şimdi şöyle aracı bir durduralım. Arkadaşlar güzel bir yolculuk oldu. Birkaç ufak tefek karışıklıklar, aksaklıklar olmuş olabilir. Ben olduğum için normal karşılayın. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Özkan sen bir şeyler söylemek ister misin?
Yok arkadaşlar, çok eğlendiğim bir video oldu. Harikaydı. Mükemmeldi. Like, like, like şelale.
Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki
Like şelalesi.
like şelalesi bekliyoruz. Aynen. O nasıl bir benzetme ise beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki ets2 videosunda görüşmek üzere. Ciao.